Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Bizim de bayramlaşma merasimimiz arkadaşlar. Sabahın ilk vakitlerinde kalktık. Bismillah deyip biliyorsunuz adetlerimizde, geleneklerimizde, göreneklerimizde. Bak, bak.
Öpme yok, öpme yok. Ha. Ha, tamam, ha, ha.
Anam, anam.
Ha, ha, tamam, ha.
Anne. <laughs> Evet, biz de bayramlaşmamız. Öptük. Buyur beyefendi. <laughs> Doğal. Bebeğim ya, sen bu işi iyi çözdün ya. Ben öpüyorum seni.
Herhalde.
<laughs> Ben de öpüyorum anne.
Aylin de kamera arkasından, hepimiz Aylin'i öpüyoruz. Canlar bizim annem çıkarttı, hiç aklımızda yoktu böyle bir bayramlaşma merasimi.
Evet, ben de sizi çok öpüyorum.
Evet.
Hepinizi seviyoruz. Sizler de yazın bakalım.
Bayramlarınız mübarek olsun. Sizinle beraber olduk kalen. Her şeyimiz bitti. Sizinle birik. Öpüyorum.
Lütfen bayramlaşma
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
yaparken ne kesiyorsunuz derler.
Hadi bayramınız mübarek olsun.
Bayramlaşma yaparken lütfen
Allah herkesin
Allah'a emanet olun.
maskenizi takın.
kurbanını kabul etsin inşallah.
Kurbanını nasip etsin. Rabbim bir daha göstersin.
Ya baba bitirdin bitirdin ya.
Babam bitirdi. Bakalım bizimkiler nerede? Anne baksana be. Şimdi biz gidiyoruz. Herkes hazır. Kurbanımızı kesmeye gidiyoruz arkadaşlar. Rabbim herkesin kurbanını kabul etsin. Tekrar büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Dezenfekteyi unutmayalım. Toplum içine fazla girmeyelim. Kendinize iyi bakın. Bolca yorum. Allah'a emanetsiniz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.